Sayın izleyiciler, şimdi Karpuzlu Gölcük Yaylakavak Barajı'nda Ayhan Atilla'nın balık çiftliğindeyiz şu anda. Girişte yani. Bu arkadaşlar şu anda barajdan balık getirip pazara götürecekler herhalde. Öyle mi beyefendi? Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Evet kardeşim, pazara gidiyoruz.
Pazara gidiyorsunuz. Acaba kendinizi bir tanıtır mısınız bir?
Ben Karpuzlu Gölcük Köyü'nden Hakkı Atilla.
Evet.
Ayhan çiftliğin sahibiyim.
Çok güzel. Ayhan Atilla'nın babasısınız.
Evet.
Sonuçta.
Evet.
Çok güzel. Nasıl bu sene hava şartlarından balık olarak memnun musunuz?
Çok güzel. Çok güzel. Memnunuz. Çok güzel.
Satışlarınızdan memnunsunuz.
Güzel.
Balıklardan memnunsunuz.
Memnunuz. Güzel. Çok güzel.
Ne kadar güzel. Çok güzel.
Hakkı, okşanı kapat.
Kapat ver.
Sayın seyirciler, gördüğünüz gibi alabalıklar şu anda barajdan çıktı. Ufak kafeslere katıldı. Buradan pazarlaması yapılacak. Burada bir işçimiz var herhalde. Kolay gelsin beyefendi.
Sağ ol.
Sizi tanıyabilir miyim beyefendi? Hayırlı işler.
Sağ ol. Cemil Bey.
Cemil Bey. Yani balıkçı Cemil Bey.
Evet.
Çok güzel. Siz burada çalışıyorsunuz herhalde.
Aynen öyle.
Ayhan Atilla'nın, Hakkı Atilla'nın çiftliğinde.
Balıklarımız bunlar.
Ne balığı beyefendi bunlar?
Alabalık.
Çok güzel, ne kadar güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar. İşte bu şekilde balıklar boşaltıldı. Buradan pazarlama olacak bunlar. Herhalde müşteri yiyicileri gidecek yani. Beyefendi, bakar mısın bir?
Baktım.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Bir mesela müşterilerine veyahut da Karpuzlu köy halkına balıkçı olarak yani.
Bol bol balık yesinler işte.
Yesinler. Yani bu balık neyi fayda ediyor söyler misin mesela?
Her şeye.
Mesela yani bel ağrısı, diş ağrısı, romatizma, şeker. Fayda ediyor mu beyefendi bunlar, bu balık?
Romatizmaya birebir.
Evet.
Yaş 60'tan sonra balık eti güzel.
Güzel.
Kızıl etten kaçmak lazım.
Kızıl et tabii ki canım.
Tabii.
Kızıl et şeker yapar, bilmem tansiyon düşürür.
Tabii, tabii. Tabii, tabii.
Herkese tavsiye edersin yani.
Her şeye, her gün haftada bir sefer balık yemeyi tavsiye ederim herkese.
Çok teşekkür. O zaman beş tane ben bugün alabilir miyim beyefendi?
Buyurun, alırsın.
Oldu. Var mı söyleyecek olmak istediğin bir şey?
Yok, sağ ol.
Hadi hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ ol. Sağ ol.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu şekilde alabalıklar pazarlamaya gidiyor. Teşekkür ederim.
Kuzu bunlar, kuzu.